Hemen yanımda hukukçu milletvekili var C H P'den Mahmut Tanal, ona soracağım. O da içerideydi o dakikalarda tepkiler yükselirken. E, ne oldu o dakikalarda içeride, şu anda hangi aşamadayız?
Şimdi Dilan Hanım, öncelikle yargılama yapıldığı zaman yargılamanın sevk ve yönetimi idaresi hakimdedir. Yalnız duruşma salonunda gerek hakim gerek savcı duruşmaları yaparken ve duruşma sırasında ifadeyi veren sanığı veya tanıkları beş duyusuyla e, onu dinlemesi gerekir. Yani bedeni orada olup fikri, düşüncesi başka yerde olmaması lazım. Ama bizim görebildiğimiz kadarıyla bu duruşmada Sayın Savcı duruşma salonunda dışarı çıkıyor, orada bir iki üç dört dakika kalıyor, bir daha içeri giriyor. İki, İçerideyken sürekli cep telefonuyla, cep telefonu elinde cep telefonuyla oynuyor. Yani şimdi bunun cep telefonuyla oynaması acaba bir oyun mu oynuyor cep telefonuyla veyahut da bir yerde kendisine mesaj mı geliyor veya mesaj mı cevap veriyor veyahut da e, sosyal medyayı mı takip ediyor, o anlaşılabilir bir durum değil. Ama e, şeyin, savcılığın ciddiyeti anlamında e, bir sefer e, duruşmaya girdiği zaman beş duyusuyla kendisini o duruşma salonuna sanıkların, tanıkların neler söylediğini, söylediklerinin maddi gerçeğin araştırılmasıyla ilgili dosyanın kapsamıyla örtüşüp örtüşmediği açısından bunu takip etmesi lazım. Bunu takip etmiyorsa demek ki ön yargılı olarak duruşmaya çıkmıştır. Siz ne söylersen söyleyin, küllahıma söyleyin der gibi, yani ben nasıl burada e, mütalayı nasıl vereceğimi veririm anlamı olur ki bu da bizim Türk yargı sistemini itibarsızlaştırır. Hiçbir savcının, hiçbir yargıcın Türk yargısını itibarsızlaştırmaya, güvensiz hale getirmeye hakkı yoktur. Duruşma salonunda olan bir savcının cep telefonuyla oynaması Türk yargısını itibarsızlaştırır, güvensizleştirir, vatandaşın yargıya olan itibarı ve güveni de sarsılmış olur. Bu birinci bir konu. Bir sefer buradaki sakatları söylüyorum. İkinci bir konu, avukatların yaptıkları savunmalarda deniliyor ki bu e, şikayet, şikayete tabi bir suç. Şikayete tabi bir suç olunca da yani kişi şikayet etmeden önce Cumhuriyet Savcılığın veyahut da polisin harekete geçmemesi lazım. E, Halk T V çalışanları gözaltına almaması lazım. Soruşturma başlatmaması lazım. Olayımızda avukatların anlatımlarına göre yani burada herhangi bir şikayet olmadan önce soruşturma yapılmış durumda. Ve bu ne demek? Anadolu'da çok güzel bir söz vardır. Doğmayan çocuğa don biçilmez denilir. İlk önce bir şikayet olacak ki ondan sonra siz soruşturma yapabilirsiniz. Çünkü şikayete bağlı bir suç. Ama nasıl bir soruşturma yaparız, sonradan şikayet gelir mantığıyla yapılan soruşturmaların hepsi sakattır, hepsi yok hükmündedir. Bu demek ki daha önceden planlanmış, programlanmış bir soruşturma olur. Onun için burada bizim mevcut olan e, Türk Ceza Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi var. Türk Ceza Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi diyor ki Kanunun vermiş olduğu görevin ifası yerine getirilmesi suç teşkil etmez. Ne demek kanunu vermiş olduğu görevin ifası suç teşkil etmez? Burada bizim elimizde anayasamız var. Anayasamızın mevcut olan yirmi altıncı madde diyor ki herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim ve başka yollarla tek başına veya e, toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu e, açıklama ve yayma hürriyeti aynı zamanda haber niteliği taşıdığı için bu görevini yapmış durumdadır. Yani burada yargılananlar basın mensupları, yargılama konusu olan da bir televizyon faaliyeti. Bunlar aslında e, görevin, kanunun ve anayasanın vermiş olduğu yetkiler olması nedeniyle suç teşkil etmiyor. Kaldı ki burada suçun maddi unsuru ortada yok. Niye maddi unsuru yok? Şimdi bilmiyorum, burada ben vatandaşı biraz soyut anlatacağım ama soyut anlattığımız zaman e, akılda kalmayabilir. Şurada yerde çizgiler var, gösterebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu yerde gösterilen çizginin, şurayı söyleyeyim. Burası soruşturma alanı. Bu çizginin bu diğer tarafı kovuşturma alanı. Yani ne demek bu? Dava açılmamışsa soruşturma alanı. Dava açılmışsa kovuşturma alanı. Bu suçun oluşabilmesi için yani bu çizginin geçmesi lazım ki dava açılmış olması lazım ki suç oluşabilsin. Burada bu haber konusuyla ilgili bilirkişinin vermiş olduğu bugüne kadarki raporlarla ilgili dava açılmış olan bir dosyanın olmadığını avukatlar söyledi. Böyle de olunca bu suç oluşmamış olur. Yani kanunumuz daha önce hem savcılık aşamasında, polis aşamasında da yargıyı etkileme suçu oluşuyordu. Bu ne zaman kaldırıldı? Bu MİT tırları davasında Bekir Bozdağ'ın o dönem Adana Cumhuriyet Başsavcısı onun hakkında tuttuğu tutanak nedeniyle ve onunla ilgili Ceza Kanunu iki yüz yetmiş yedinci maddesinde soruşturmanın ilk aşamasını suç olmaktan çıkardılar. Suç olmaktan çıkardıkları için Bekir Bozdağ o dönem yargılamaktan kurtulmuş oldu. Şimdi aynı kanun burada ise maalesef uygulanacağı söyleniliyor. Yani burada aslında suçun maddi unsuru yok. Suçun manevi unsuru yok. Yani burada aslında basına bir gözdağı veriliyor. Tehdit ve korkutma, sindirme operasyonu. Bunu bir canlı örneği daha veriyorum. Burası gördüğümüz şu tam karşıda Adliye Sarayı yazılıyor. C kapısı yazıyor. Burayı görüyorsunuz tel örgülerle. Bu devlet aleyhine işlenen terör örgütleriyle ilgili bugüne kadar böyle bir tedbir alınmadı. Tüm davalar, toplumsal davaların hepsini izledim. Bu tek başına dahi ben devletim, ben iktidarım, ben baskıyı uygularım, bakın sizi şu meydana da sokmuyorum diyor. Baka, bakabiliyor musunuz? Yani kuş bile uçurtmuyorlar.
Gencerketen gösteriyor.
Ama, ama aynı zamanda şu hemen bayrağı görüyorsunuz. Bayrağın hemen alt tarafında kapının girişi var. C kapısı. Orada diğer E, siyasi iktidara olan tüm televizyonlar orada yayın yapıyor. Ama e, iktidara muhalif olanlar da burada yapıyor. Ben buradan çağrım Türkiye Eşitlik Kurumu'na. Türkiye Eşitlik Kurumu'na sesleniyorum. Türkiye Eşitlik Kurumu'nun kanununda diyor ki eğer bir eşitsizlik varsa resen hareket etmek zorundasın. Ey Türkiye Eşitlik Kurumu'nun başkanı ve üyeleri, kanun size vermiş olduğu yetkileri uygulayın. Resen hareket edin. Burada Halk T V e, bu e, şeyin dışına çıkarılıyor. Adliyenin, meydanın dışına çıkarılıyor. Adliyeye yaklaştırılmıyor. C N N Türk ve diğer tüm televizyonlar, yani iktidara yandaş olan tüm televizyonlar orada e, adliyenin tüm güvenlik kamera kayıtları getirildiği zaman tüm televizyonlar C kapısının içerisinde yanında yayın yapıyor. Bu çifte standarda, bu eşitsizliğe, bu kayırmacılığa hayır diyoruz. Burada C N N Türk'e, yani da artık bu ceza herhalde olmayacak çünkü orada yayın yapıyorlar. C N N Türk'ü sen alacaksın e, adliyenin binasının girişine, e, Halk e, T V'de alacaksınız efendim meydanın dışına ve bu şekilde barikatlarla öreceksiniz. Bu on iki Eylül'de bu olmadı. Bu kadar toplumsal davaları izleyen bir milletvekili olarak maalesef meydanların böyle halka kapatıldığı bir dönemde görmedik. Yani burada resmen kriminalize ediliyor ve suç uydurulmaya çalışılıyor. Bu davanın kısası, özü şu. Bu hukuki bir dava değil. Bu bir siyasi dava ve bu bir düşman ceza hukuku uygulanıyor. Biz düşman ceza hukukunun uygulanmasını istemiyoruz kardeşim. Bizim e, Türk Ceza Kanunumuz özgürlükçü bir kanun. Özgürlükçü bir kanun olması sebebiyle Ceza Muhakeme Kanunu'nun yüzüncü maddesindeki tutuklama sebeplerinin hiçbirisi burada yok. Olmadığı gibi savcı kendi içinde bir çelişkiye düşüyor. Diyor ki deliller toplanmadığından ve esasa ilişkin mütalaa ediyor. Tutukluluğuna devam ediyor. Şimdi ey Cumhuriyet Savcısı, madem deliller toplanmamışsa sen nasıl mütalaa verebiliyorsun? Aslında rahmetli Sulhi Dönmezer'in ceza hukuku ve ceza muhakeme dersinde olsaydı herhalde sınıfta kalırdı ve savcı da burada olamazdı. Yani çünkü sınavı geçemezdi, sınıfı geçemezdi, okulu bitiremezdi ve o diplomayı da kimse kendilerine vermezdi. Onun için yaman bir çelişkilerle dolu. Dilerim ve umarım bu adliyede yargıçlar var denilebilir. Hukukun egemen kılındığı, adaletin tecelli edildiği, e, gazetecilik faaliyetinin suç olmadığı ve e, gazetecilerin özgür bir şekilde baskı olmaksızın e, düşünebildiklerini, yazabildikleri bir Türkiye e, kararı olmasını diliyorum ben.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Mahmut TANAL.
Ben teşekkür ederim.